Selamünaleyküm arkadaşlar. Kütahya'daki çiftliğimiz için yonca alacağız dedik. Akşamdan ilan yaptık. Hemen Yücel abim dedi ki yonca bende var. Ben size vereyim. Allah razı olsun. Aradı. Tam da yoncayı biçiyormuş. Akşamdan da meteorolojiden baktım. Yağmur var mı yok mu? Tabii yonca alacaksanız, hangi bölgeden yonca alacaksanız, adam ben biçim yapıyorum diyorsa adamdan önce sizin girip bakmanız lazım meteorolojiye. Bu adam bu yoncayı kurutabilir mi? Niye? Bu mevsim çılgın bir mevsim. Birinci biçimde maltarla üstüne yağmur da yağabilir. Şöyle on dakika yağsa zaten bunu kapkara eder.
Şimdi
Meteorolojiyi bu anlamda iyi takip etmek lazım. Fatih yakın gel ki Yücel abinin sesini duyalım. Yücel abi seni tanıyalım. Bu köy hangi köy? Sen kimsin? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Neler yapıyorsun?
e, bulunduğumuz yer Eskişehir'in Tepebaşı ilçesinin Çukurhisar Mahallesi.
Biz de tam sınırdayız ya. Kütahya'da mıyız? Eskişehir'de miyiz? Karışık ha.
Siz tam sınır oluyorsunuz.
Tamam, sınırı bekliyoruz.
Tam Kütahya sınırı oluyorsunuz.
Peki. Eyvallah.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum.
Güzel.
Çukurhisar'da ikamet ediyorum.
Maşallah.
Ee, çiftçilik ve işçilik yapıyoruz.
Allah kolaylık versin. Kaç dönüm yonca var?
Ee, altmış dönüm yoncamız var.
Bereketli olsun. Ne tohumun cinsi ne?
Neydi? Bilensoy seksen.
Bilensoy. Bizim sürekli olarak sattığımız, satmaktan keyif aldığımız sertifikalı e, Bilensoy seksen. Nasıl abi? Kaçıncı yılı? Memnun musun?
Beşinci yılı.
Memnun musun?
Memnunum.
Kaç dönüm, dönüme kaç kilo ekmiştin? Hatırlıyor musun?
Dönüme dört küret.
dört kilo güzel. Peki dört kilo az mı çok mu?
Yeterli.
Bravo. Adama diyorlar ki on kilo at abi. E niye? E kaplamalı. Kaplamalı tohumun yarısı zaten <laughs> hikaye. Adam niye on kilo at diyor sana ki? Abi nasıl e, piyasasını nasıl buluyorsun şu anda? Yoncacılık para kazandırıyor mu? İyi ki yonca ekmişim dedin mi? Diyor musun?
Vallahi kendim hayvanlarımı yetiştirdim yani. Kendi hayvanlarıma şey yaptığım için e, ben satın şeysini bu sene çok olduğundan dolayı şey yapıyorum.
Tamam.
Piyasaya vermem.
Yoksa satmama da gerek yok diyor.
Yok vermem ya. Kendi hayvanıma dursun.
Aynen. Hayvan ne var abi?
E, hayvan sementa şöyle mandafon var.
Şarole de var.
Evet.
Erkek dana varsa alak.
Erkeğim yok diyorum var.
Yapma ya. Erkek dana varsa alak. Yüksel, güzel. Bildiğin yerde erkek dana varsa alacağız.
Buluruz.
Temel abi zaten bizim komşumuz. Bizim çiftliğimizin hemen yanında sağ olsun bize mihmandarlık yapıyor. Ee, abi de bizim çiftliğin hemen yakınında, o da hayvancı. Beraber keşfe geldik. Birinci biçimmiş. Önümüzdeki üç beş gün içerisinde hava sıcaklığının yirmi derecenin üzerinde olduğunu meteorolojiden öğrendik. Heveslendik geldik. Tabii bu yonca dördüncü yılı bir miktar su bekleyen yerlerde seyrelmeler olmuş. Oralarda yabancı otlar çıkmış. Şu arka tarafta da e, göreceksiniz.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim size. Yani öyle bizim ya bunun içinde ot varmış biz bunu almayalım diyecek kadar bir durum yok. Şimdi yabancı yabancı ot neden tehlikeli? Biz yabancı otu niye istemeyiz? Fatih şuradan şunları şey yap da.
Göster şunu. Şimdi bu, bu gördüğünüz yabancı otun çöpü, çöp yapısı yoncayla aynı olmadığı için kuruma süreleri de yoncadan farklıdır. Yani bu balyanın içerisinde yoncadan daha geç kuruyacağı için dışına kusma yapar.
Evet.
Yani şu kadar şundan üç beş tane olsa şöyle, şöyle üç beş tane olsa balyanın yarısını çürütmeye yeter.
Evet.
Yabancı otu biz o yüzden istemeyiz.
Evet.
Yoksa hayvan bunu da yiyor, onu da yiyor.
Ama kuruması.
Yani aman yabancı ot olmasın derken şimdi sırf yani malı ucuza almak için abo senin de yoncan otluymuş dersek yanlış olur.
Yanlış.
Ne ot olduğunu bilmemiz lazım. Diken mi? Buğdaygil mi? E, yulaf çıkmışsa baba bana bir zararı yok.
Bir zararı yok, daha faydalı.
Daha ne? Buğdaysa, yulafsa, raygrassa, e, yonca kadar hayvan onu da seviyor. Yani proteinini de çok düşürecek bir durumda değil. Ama e, bu şekilde hardal ya da dikenimsi, daha kökü kalın, daha geç kuruyabilme yapısına sahip bir otsa bu balyanın içerisinde kustuğu için sorun. Mesela ben bir yoncacı olsam e, böyle bir malzeme çoğunluktaysa bir adam tutarım, elinden çektirir kenara atarım. Balyanın içine girmesini engellemiş olurum. Biçim dönemi çok önemli. Eğer iyi bir protein yapısına sahip balyanız olmasını istiyorsanız çiçeklenme döneminin hemen başında. Şimdi şu, şu yonca yüksek protein gelir. Niye? Daha çiçek yok. Çünkü sezonun da başındayız. Şu dönemde bir şeyin çiçeklenmesi de mümkün değil. Yani ilk biçim yoncayı alalım mı almayalım mı sorusunun cevabı şu. Biçen adamın önünde yoncayı kurutacağı kadar on günlük, bir haftalık bir yirmi derecenin üzerinde bir sıcaklık varsa, herhangi bir yağmur riski de yoksa, adamın toprağı da taban suyu seviyesi yüksek değilse, bitki homojen kuruyorsa, bu mevsimde bit, yonca daha yeşil kurur.
Evet.
Eğer yabancı ot söylediğim gibi bir tehlike de yoksa, ilk ekim değilse, ikinci yılı, üçüncü yılı, dördüncü yılı ise alınabilir arkadaşlar. Evet. Ne, ne diyorsunuz?
Doğru söylüyorsun abi.
Doğrudur abi.
Eyvallah. Bu işin en sıkıntılı tarafı ne güzel abi? Ya nereden bulaştık şu işe dediğin tarafı yok mu yoncacılığı?
Yok abi, ben yoncacılığı severim.
Memnunsun.
Memnunum, ben yoncacılığı
Bazı arkadaşlar diğer ürünler daha iyi para kazanıyor diye hemen sürdüler. Buğday ektiler, mısır ektiler. Bence hata yaptılar.
Bence hata yaptılar. Bu daha karlı.
Bence.
Bunu ilk yatırımı biraz ağır oluyor ama yılda beş sefer düşüyor.
Ama evet. Bir de sık sık para geliyor eline.
Evet, sık sık para geliyor.
Peşin.
Yani yirmi yirmi beş günde bir para geliyor.
Altı buçuk abi.
Altı bir
Elini öpene satıyor dedi. Bir elini öpek.
Evet.
Yok abi.
<laughs>
Bizden büyüksünüz.
Estağfurullah.
Fındık bahçesi burada fındık yetişiyor.
Tamam. Yetişmez normalde. Fındık var. bin dokuz yüz yetmiş dörtten kalma meşhur fındık var.
Meşhur.
Bakımı biraz olmadı olmuyor.
Sen bunu yağmurlamayla suluyorsun değil mi abi?
Evet.
Yağmurlama hattı çekmek için adam nereden buluyor?
Kendi.
Sen yapıyorsun bütün işi.
Evet.
O zaman sen kahraman, süper kahraman bir adamsın.
En büyük derdimiz zaten bizim şu personel sıkıntımız değil.
Aynen öyle.
En büyük derdimiz bizim o.
En, en büyük sıkıntı o.
Peki işçi bulabiliyor musun abi? Diyelim.
Yok abi. Bu işimiz yok abi.
Hani Türkiye'de işsiz var falan diyorlar.
Yok abi, çalışıyor. Yok bu, bu işler zor abi.
Anlaşmak zor ya.
Bu, iş, bu işler zor abi.
Yemeğe kaç para versen gene de gelmezler.
iki yüz lira versen yine gelmez.
Kahvede otur ama gelmez.
Kahvede otur. Aynen öyle abi.
Gel gidelim şimdi kahveye bakalım.
Kahvede otur.
Kahve dolu.
Dolu.
Evet.
Kahve ağzına kadar dolu ama iki yüz lira yemeğe adam yok. Sonra işsizlik var. Değil mi Temel abi? Neyse. Kaç dakika oldu videomuz?
yedi dakika oldu abi.
on dakika olması lazım minimum.
Bizim buradaki çiftliğin olduğu köyde de bir çiftçiyle görüştüm abi. Burada çalışacak birini bulamaz mıyız dedim.
Ee?
Yemeğe ne kadar verirsiniz dedi. iki yüz lira veririm dedim. Buradaki çöpleri falan toplayacak, bize yardım edecek dedim.
He?
Vallahi abi burada dedi e, adam dedi kuru ekmeği bulursa dedi hiç çalışmaz. Mümkün değil dedi. Yani karnını bir şeyle doldursun, onun dışında çalışması mümkün değil adamın dedi.
Hükümet istifa.
<laughs>
Evet, doğru söylüyorsun.
Şimdi burada hükümetin, Ahmet'in, Mehmet'in suçu yok abi.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi tembeliz ya.
Çok çok
<laughs>
Evet.
aşırı derece temiz.
Felaket tembeliz ya.
Ben şimdi
Eşref abi
Başka bir şey yok.
video bitsin de
ben
Dün ben
başka bir şey anlatayım.
he.
çiftlikte kaç adım atmışım ben? Çiftlikte. Akşam otele vardım. on sekiz bin adım olmuş. Akşama kadar ya.
Birer metreden olsa on sekiz kilometre.
Ben hiç durmamışım demek ki. Gezmişim.
Evet.
Evet, bir şey söyleyecektin abi.
Videoyu, videoyu almasın da onlar.
Sen de.
Videoyu bitirsin mi? Ondan sonra mı konuşalım?
Evet. Dedikten sonra daha senin konuları
Basını, basını dışarıya alalım diyor.
Ha, evet. Basın.
Basını dışarıya alalım. Ondan sonra konuşalım.
Basın gitsin. Evet.
Abi sen hiçbir şey demedin ya. Şimdi diyecekler bu adam niye getirdi?
Ne diyeyim abi?
Bir şey demeyecekti. Ne diyorsun abi?
Ben dinliyorum abi, öğreniyorum işte sizden.
Ne, anlattıklarımızda bir sorun var mı?
Abi anlatayım, fark etmez.
Yok yok, sıkıntı yok.
Mersin Yenice'ye gübre götürüyor.
Doğru mu? He?
Mersin Yenice'ye gübre götürüyor.
Tamam.
İnan adam o köyün en zenginiymiş. Oraya geldi gübre indirmeye. Kahvede oturacağıma diyor. Para kazanırım diyor. Orada diyor yirmi lira harcayacağıma burada yüz lira kazanırım diyor adam ya. Köyün en zengini geldi orada gübre.
O zaman şöyle bitirelim mi?
Biz bulamıyoruz, adam bulamıyoruz.
Şöyle bitirelim mi? Herkes zengin olmak istiyor ama hiç kimse zenginler kadar çalışmak istemiyor.
İstemiyor, aynen öyle.
Ha, durum bu.
Çok güzel abi.
Sizin gibi örnek sensin abi, nasıl çalış?
Eyvallah. Değil mi abi?
Çok güzel abi.
Eşref abi yabayı alıyor.
Eşref abi.
<laughs> Saman dolduruyor.
E ben akşam vagonu doldurduk. Yatakları yaptık.
Abi.
Ne işimiz bu bizim?
Evet.
Neyse. Allah'a emanet. Görüşürüz. Yonca'ya devam.